Nedir bu problem formülasyonu? İşte problemi yeniden düzenleme ve aynı zamanda sebep-sonuç ilişkisini ortaya çıkartma işi. Sebep-sonuç ilişkisini ortaya çıkartmak için kullandığımız başka yöntemler var mı? Evet var. Yani kullanmış olduğumuz yöntemlerden bir tanesi kök sebep analizi. Bir tanesi daha önce de söylediğim gibi balık kılçığı diyagramı. Bir diğeri ise bu. Bir diğeri ise sebep-sonuç zincir e, ilişkisi ve beş neden sorusu. Bu yöntemleri kullanabilir. Bunların tabii hepsini biz incelemeyeceğiz. Sadece bunların içerisinden bir tanesi problem formülasyonunu ve yeniden düzenlemeden bahsedeceğiz. Bu nedir? Aslında doğrudan doğruya Althusser'in bir yöntemi değil. Fakat TRIZ'le ilgilenen insanların ortaya koymuş oldukları sebep-sonuç ilişkilerini belirleyen cümleleri ortaya çıkartıyoruz ve bu cümleleri aslında bir grafik yöntemine dönüştürüyoruz ve grafik yönteminden sonra tekrar cümleler haline dönüştürüyoruz. Çok basit olarak verilen bir problem tanımından bir sürü problem çözmeye yönlendiren cümleler elde etmemizi sağlıyor bu problem e, formülasyonu. Size okuma vereceğim. Bunun sonunda onu okumanızı isteyeceğim. Çünkü bu konuyla alakalı, problem formülasyon süreciyle alakalı. Problem formülasyonunu nasıl yapıyoruz? Şunu yapmaya çalışıyoruz. Neden sonuç ilişkisini bulmaya çalışıyoruz. Bu yöntemi kullanmak zorunda mısınız? Hayır, bu yöntemi kullanmak zorunda değilsiniz. Ama bu yöntem size büyük avantaj sağlayacak. Çünkü bu TRIZ'le doğrudan doğruya alakalandırılmış bir sebep-sonuç ilişkisini verdiği için bu yöntemi burada bahsediyoruz. Bu yöntem bize çelişkileri belirlememizde yardımcı. Problemle karşı karşıya kalacaksınız ve çelişkileri belirlenmesinin ne kadar zor olduğunu da göreceksiniz. Ama belirli bir sistematiği kendiniz oluşturursanız bunları çok kolay belirleyebildiğinizi de göreceksiniz. Yani çok zor, çok kolay. Alın size bir çelişki. Tabii ki işleri insanların kolaylaştırmak için bir takım yöntemler çıkartılmış. Bu problem formülasyon süreci de onlardan bir tanesi. E, yapmaya çalıştığımız şey zararlı işlev, yani zararlı fonksiyonla yararlı fonksiyon. Ki yararlı fonksiyon ve zararlı fonksiyon aslında çelişkiyi veriyor. Yine dezavantaj ve avantaj aynı şey. Sonuçta o da bir çelişkiyi veriyor. Bir şey avantajlıyken öbür tarafta dezavantaja dönüşüyor anlamını içeriyor. İşte basit bir şekilde çelişkileri belirlemenin yolu problem formülasyonundan geçiyor. Burada işlev ya da fonksiyon dediğimizde biraz daha buna gevşek bir tanım <laughs> düşünmeniz lazım. Yani doğrudan doğruya yüklem demek değil bu. Ya da doğrudan doğruya işte ot kesmekteki bir kesme fonksiyonu gibi düşünmemeniz. Biraz daha geniş bağlamda düşünmeniz gerekiyor. Yani doğrudan doğruya bir yüklem gibi işleme almamanız gerekiyor. Bunu sizin olmasını istediğiniz şey gibi de düşünebilirsiniz. Zararlı fonksiyonlar, bunu Z F ile gösterebiliriz. Yararlı fonksiyonları Y F ile gösterebiliriz.
Zararlı fonksiyonlarla yararlı fonksiyonlar arasında üç tür bağlantının olduğu ortaya çıkartılmış. Bunlardan bir tanesi şu: kesikli ok benim için artık sebep oluru ifade edecek diyorum. Dedim ya, problemi aslında grafik hale dönüştürüyoruz diye. Yararlı bir fonksiyon zararlı bir fonksiyona sebep olur. Bir başka ilişki neymiş? Yararlı fonksiyon zararlı fonksiyonu ortadan kaldırır. Tabii Türkçe'de böyle diyoruz da İngilizce'de öyle demiyor. <laughs> Ne deniyor? Useful function is introduced to eliminate harmful function deniliyor. İngilizce yapısı böyle, ne yapalım? O yüzden zaten bu, bu semboller o şekilde kullanılıyor. Biz de devrik cümle yapıyoruz. Yararlı fonksiyon sebep olur zararlı fonksiyona. Demek ki arkasında kuyruk olan oku da biz ne olarak kullanacakmışız? Ortadan kaldırır olarak kullanacakmışız. Ve üçüncü bağlantıda yararlı fonksiyon diğer bir yararlı fonksiyon için gerekir. Yani şu yararlı fonksiyon şunun için gerekir diye üç tane cümle oluşuyormuş. Aslında bu cümleler işte sebep sonuç ilişkisini veriyor. Bakın, gerektirir, ortadan kaldırır ve sebep olur. Bu yüklemler bize sebep sonuç ilişkisini veriyor. Demek ki düz ok olunca da biz gerekir diye düşünüyoruz. Bu üç bağlantı aslında sekiz tane soru sormaya sebep oluyor. Bu sekiz tane sorunun dördü yararlı fonksiyonlar için soruluyorken dördü zararlı fonksiyonlar için soruluyor. Ve bu dört soru şunlardan oluşuyor. Bu yararlı fonksiyon ya da işlev diğer bir yararlı fonksiyon ya da işlev için gerekli midir? Bakın, yani az önceki bağlantı sorusu gerekli midir? Ortadan kaldırır mı? Ya da işte sebep olur mu? Sorularını soruyoruz. Bir yerde beş kere neden sormak yerine bu şekilde da sorular. Bu soru yukarıdaki görmüş olduğunuz şu cümle kelimelerle ifade ettiğimiz aslında şurada gördüğünüz gibi. Yani yararlı fonksiyon gerekiyor diğer bir yararlı fonksiyon için mi sorusunu sorduk. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde biz sorular sorduk. Bir diğeri yararlı fonksiyon. Bu sembol neyi ifade ediyordu bize? Sebep olur muyu ifade ediyordu. Yararlı fonksiyon zararlı bir fonksiyona sebep oluyor mu diye soruyoruz. Şu şekli gördüğümüzde artık aklımıza o geliyor. Ve üçüncü sorumuz ne oluyor? Yararlı fonksiyon, bu sembol neyi ifade ediyordu? Ortadan kaldırırı gösteriyordu. Yararlı fonksiyon zararlı fonksiyonu ortadan kaldırır ya da yok ediyor mu diye soruyoruz. Dördüncüsünde ise gerekir mi? Su. Dolayısıyla yararlı bir fonksiyon elde edebilmek için diğer bir yararlı fonksiyona ihtiyaç hissediyor diye bir soru soruyorsunuz. Aynı şeyi dört tane zararlı fonksiyon için de yapmak mümkün. Burada da gördüğünüz gibi bu zararlı fonksiyon başka bir zararlı fonksiyonu mu oluşturuyor? Bu zararlı fonksiyon başka bir zararlıya sebebiyet mi veriyor? Yararlı fonksiyon zararlı bir fonksiyon sonucunda mı oluşuyor? Bu zararlı fonksiyonun işlevini ortadan kaldırmak için yararlı bir fonksiyona işleve gereksinim var mı Gibi soruları soruyoruz. Bunlar biraz şimdi size karışık gelmiş olabilir. Biraz sonra bir örnek yapacağız. Orada, orada bunların çok daha anlaşılır olduğunu göreceğiz. Bir grafik oluşturuyoruz. Bunlara grafik oluştururken de yararlı fonksiyon ya da zararlı bir fonksiyonla başlıyoruz ve ondan sonra bu soruları soruyoruz. Bu soruları sorarken de bir algoritmamız var. O algoritmayı kullanıyoruz. Dolayısıyla yararlı bir fonksiyonla başlıyorsunuz. Yararlı bir fonksiyonu alıyoruz. Gördüğünüz gibi algoritmamız var. Algoritmamıza başlıyoruz. Birinci soruyu soruyoruz, ikinci soruyu soruyoruz, üçüncü soruyu soruyoruz, dördüncü soruyu soruyoruz. Birinci soruyu sorduğumuzda bu yararlı fonksiyon, yani neyse neyle uğraşıyorsak o yararlı fonksiyon diğer yararlı bir fonksiyon için gerekli midir sorusunu soruyoruz. Gerekli midir neydi? Düz okla ifade edeceğiz demektir. Eğer buna evet, evet cevabını veriyorsanız demek ki siz yararlı fonksiyon diğer bir yararlı fonksiyon için gereklidir buluyorsunuz. Yani yararlı fonksiyon F N gerekir diğer bir yararlı fonksiyon için diyorsunuz. Yani şöyle bir şekil oluşturmuş oluyorsunuz demektir. Eğer hayır diyorsanız o zaman bu soruyu sormanız lazım. İşte bu yararlı fonksiyon zararlı fonksiyona sebebiyet veriyor mu? Ki burada sebep olur dediğinize göre kesikli çizgi göstereceksiniz demektir. Evet diyorsanız. Yok, evet değil, hayırsa o zaman bu soruyu soruyorsunuz. Dolayısıyla bu şekilde dört tane soruyu soruyorsunuz. Ve bu sorulara göre örneğin buna evet dediyseniz artık bir sonraki soracağınız şey yararlı bir fonksiyon artık y n artı bir fonksiyonu. Y n artı bir fonksiyonunu buraya getiriyoruz. Tekrar bunu soruyoruz. Çünkü yararlı fonksiyonlarla ilgili kullandığımız algoritma bu. Ama burada mesela zararlı fonksiyona geçiş yaptık. Çünkü o yararlı fonksiyon başka bir zararlıya sebep oluyordu. O zaman B grafiğine gitmeniz gerekiyor. B grafiği de zararlı olanlarla ilgili. Çünkü az önce dedik ya, yararlılar için dört tane, zararlı için dört tane soru soruyoruz. Eğer bizim zararlı bir fonksiyonumuz varsa o zaman zararlılarla ilgili soruyu sormamız lazım. B grafiği de bu. Zararlı fonksiyonla başlıyorsunuz bu sefer. Zararlar için olan soruları buraya soruyorsunuz. Gördüğünüz gibi dört tane de burada var. Yine aynı şekilde eğer zararlı fonksiyon oluşmasına sebep oluyorsa geliyorsunuz. Buradan tekrar o fonksiyonu alıp başa geçiyorsunuz. Yok hayır diyorsanız buraya geldiniz. Burada da hayır dediniz. Buraya geldiniz. Artık yararlı fonksiyon oluşturuyor. O halde gidip A grafiğine soruları soruyorsunuz. Çünkü yararlı bir fonksiyonunuz var artık burada. Zararlı değil. Bu şekilde bu grafikleri kullanıyoruz. Bu problem formülasyonu aslında Ternenko, Boris Zolotin vesaire bu kişilerin geliştirdikleri bir yöntem ve bunun patentini almışlardı. Şu anda hatırlamıyorum ama belki kaynakçalığın içerisinde vardır. Oradan gösteririm size. Dolayısıyla bunun patenti var. Yani bu yöntemin patenti var. Ha, patenti var. Niye kullanıyoruz hocam derseniz patentin <laughs> süresi bitti. Herkes kullanabilir artık. Ayrıca bireysel olarak kullanabilirsiniz o yöntemleri. Herhangi bir ticari amaçla uğraşmadığınız sürece. İnternetten patentini de indirip incelemenizi isterim ve bu örnek de o patentte var. Gerçi kitaplarında da kullanmışlar ama çok basit bir problem. Bu sadece nasıl problem formülasyonu yapıldığını anlamak üzere oluşturulmuş sentetik bir problem gibi düşünün bunu.
Tanım şu, metal bir yüksek fırın içerisinde cevher eriterek elde ediliyor. Fırının tuğla duvarlarını soğutmak için su pompalanarak duvarın içerisindeki kapalı borularda dolaştırılır. Bir boruda çatlak olursa tuğla duvardan su fırının içerisine sızıntı yaparak bir patlamaya sebep olur. Metal elde edeceksiniz. Dolayısıyla metal elde etmek yararlı bir fonksiyon mudur? Evet, yararlı. O zaman metal elde etme ile ilgili soru soracağım. Sorularımı soruyorum ve bunlara cevap arıyorum. Diğer bir fonksiyon için gerekli midir? Niçin gerekiyor bu? Ne yapmam gerekiyor? Bir kere metal elde etmek için cevheri eritmem gerekiyor. Cevheri eritmek için ne yapmak gerekir? Yüksek sıcaklığa erişmek gerekir. Dolayısıyla cevher, metal elde etmek için öncelikli amaç cevheri eritmek. Dolayısıyla diğer bir yararlı fonksiyon elbette. Sebep sonuç ilişkisini ortaya koyuyoruz aslında. Dolayısıyla cevher eritilerek metal elde ediliyor. Cümle bu. Bu karar sorusundan sonra evet'e geçiyoruz. Dolayısıyla metal elde etmek için diğer bir yararlı fonksiyon olan cevher eritmeyi gerektirir diyoruz. Dolayısıyla yararlı bir fonksiyonumuz var artık. Bu yararlı fonksiyonu tekrar burada soracağız. Cevher eritilmesi metal elde etmek için gerekir. Cümlemiz bu. Sebep sonuç ilişkisini veren cümle bu. Bu cümleyi grafik olarak göstereceğiz. Yararlı fonksiyonları daire ile gösteriyoruz. Şurada gördüğünüz gibi cevher eritmek yararlı bir fonksiyon. Metal elde etmek yararlı bir fonksiyon. Metal elde etmek için cevheri eritmek gerekir. Cümlemiz bu aslında. Ki bu ok da düz ok gerekir ifade ediyor idi. Bizim kullanacağımız semboller buydu. Sorumuzu tekrar bu sefer cevher için soruyoruz. Cevheri eritmek için ne gerekir? Yüksek sıcaklık gerekir. Yararlı bir fonksiyon mudur? Evet, yararlı fonksiyon. Çünkü cevheri eritmek için yüksek sıcaklığa erişmeniz gerek. Dolayısıyla hayır, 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 evet'e geliyoruz. Yapı olarak aynı cümlemiz var. O zaman grafiğimiz biraz gelişti. Bakın şöyle bir hale dönüştü. Yani şu yukarıdaki görmüş olduğunuz cümleyi aslında inceliyoruz tek tek. Cümlemiz bakın bu hale dönüştü. Gördüğünüz gibi yüksek sıcaklığın olması fırının duvarları için zararlı bir fonksiyonsa yararlı fonksiyon yüksek sıcaklık zararlı bir şeye sebep oluyor. Sebep oluyoru nasıl gösterecektik? Kesikli okla gösterecektik. Artık biz şuradayız ve B'ye gitmeliymişiz artık çünkü zararlı bir fonksiyonumuz söz konusu. Demek ki yüksek sıcaklık sebep olur fırın duvarının aşırı ısınmasına. Fırın duvarının aşırı ısınması şekil değişti biraz, renk de değişti dikkat ederseniz. Çünkü bu olumlu avantaj ya da yararlı fonksiyon, bu zararlı fonksiyon. Zararlı fonksiyonları da böyle gösterebiliriz. Bu bizim seçmiş olduğumuz gösterim şekli. Grafiğimiz değişti gördüğünüz gibi. Yüksek sıcaklık sebep olur aşırı ısınmaya. Yüksek sıcaklık gerekir cevher elde etmek için, cevher gerekir metal elde etmek için. Gördüğünüz gibi bakın yararlı fonksiyonlarla zararlı fonksiyonlar arasında ilişkileri kurmaya başlıyoruz. Artık sorumuzu sormak için B grafiğine gidiyoruz. Fırının duvarlarının aşırı ısınması ile ilgili soruları soruyoruz. Duvarların soğutulması. Duvarların soğutulması yararlı bir fonksiyon. Neden? Çünkü duvarın aşırı ısınmasını engelliyor. Yararlı bir fonksiyon elde ettik. Demek ki A'ya gidip soracağız demektir. Bunu ortadan kaldırırı nasıl kullanıyorduk? İşte arkası çentikli okla kullanıyorduk. Duvarın soğutulması ortadan kaldırır, aşırı ısınmasını gibi. Grafiğimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şimdi bu soruları bu şekilde sormaya devam ediyoruz. Yani yararlı fonksiyonlara ve zararlı fonksiyonları soruları soruyoruz. Duvarın soğutulması niçin gerekiyor? Suyun bir kere borularda dolaştırılması gerekiyor. Suyun borularda pompalanması niçin gerekiyor? Dolaştırılması için gerekiyor. Suyun dolaştırılması için yararlı bir fonksiyon, yüksek basınç gerekiyor. Yüksek basınç ama neye sebep oluyor? Suyun fırının içine sızmasına. Çünkü çatlak oluşmasına sebep oluyor. Bu suyun fırının içine sızması tabii ki buradaki çatlaklardan dolayı oluşuyor. Suyun fırının içine sızması yine aynı şekilde niye sebep oluyor? Patlamaya. Yani suyun fırının içine sızması, suyun fırının içine sızması ve suyun fırının içine sızması. Artık döngüye girmeye başlıyoruz. Demek ki döngü başladığına göre soru sormayı bitirmenizin zamanı gelmiş. Gördüğünüz gibi sebep sonuç ilişkisini veren kaç tane cümle bulduk? Bakın şunu da söyleyeyim. Yani illa bu soruları sorarak bu sebep sonuç ilişkilerini çıkartmak zorunda değilsiniz. Yani bunu birkaç kez kullandıktan sonra doğrudan doğruya bu cümleleri çıkartabilirsiniz. Yukarıdaki bu metne bakarak bu ifadeleri siz doğrudan doğruya yazabilirsiniz. İlk başta öğrenirken bu algoritmayı kullanmak her zaman avantajdır. Ama ondan sonrasında zaten dedik ya, bu bir yetenek. Bu yeteneği kazandığınız zaman bir daha unutmazsınız. Şekil olarak bu çıkıyor. Bakın buraya baktığınız zaman aslında yukarıdaki metnin detaylarını görebilirsiniz. Ne diyor? Yüksek sıcaklık gerekir cevher eritmek için, cevher eritmek için de metal elde etmek için gerekir. Yüksek sıcaklık aşırı ısınmaya sebep olur. Aşırı ısınmayı önlemek için soğuk duvar gerekir. Tabii ki soğuk duvar elde etmek için su dolaştırmak gerekir. Yüksek basınç gerekir suyu pompalamak için ama yüksek basınç sızıntıya sebep olur. Sızıntı patlamaya sebep olur. Pekala sızıntı neden olur? Çatlaktan dolayı olur. Sebep sonuç ilişkisini veren bir grafik ortaya çıkıyor. Bu grafik şu anda basit bir grafik tabii. Birçok sistemde çok daha karmaşıkları çıkacak demektir. Bir sürü mesela birbirleriyle ilişkili olanlar çıkacak demektir. Ama dediğim gibi burada konunun özünü anlamak açısından basit bir problem. Zararlı fonksiyonları nasıl gösteriyormuşuz? Zararlı fonksiyonları dikdörtgenle gösteriyoruz. Yararlı fonksiyonları da yuvarlakla gösteriyoruz. Gerekir ortadan kaldırır, sebep olurlu da değişik sembollerle göster. Bunu elde ettikten sonra yine bir algoritma ortaya giriyor. Bu sefer problem cümleleri oluşturmaya giriyoruz.
Bu grafiğin üzerinde sayılar, rakam veriyoruz. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Buraya bir diyebilirsiniz. Önemli değil. Bu sayılar düğüm noktalarını gösteriyor. Bağlantı noktalarını gösteriyor. O şekilde ifade edelim. Bu bağlantılarda iki tür problem ifadesi önerebiliyorsunuz. Bunlar zararlı fonksiyonlar için önleyici ifadeler ve yararlı fonksiyonlar için alternatif ifadeler. E, iki çıkışı olan herhangi bir düğümden çıkışın biri sebep olur bağlantısı, diğeri de gerektirir bağlantı ise bu düğüm bir çelişkiyi gösterir. Böyle bir düğüm var mı? Bağlantı noktası var mı bu grafiğin üzerinde? Bir bakın bakalım. Bir tanesi sebep olur, çıkışı olacak. Diğeri de gerektirir çıkışı olacak. Evet, bravo. üç numara. üç numarada iki tane çıkış var değil mi? Bakın ne diyor? Sebep olur çıkışı var ve gerektirir çıkışı var. Başka var mı? sekiz numara, bravo. Aynı durum söz konusu. Bakın gerektirir diyor ve sebep olur diyor. Bunlar şunu gösteriyor. Çelişki. Hani o bulmakta zorlandığımız var ya, bulmakta zorlandığımız çelişkiyi doğrudan doğruya grafiğin üzerinde görebiliyoruz. Burada bir çelişki var. Her bir düğüm için zararlı işlevden yarar sağlamayı ya da yararlı bir işlevden daha yararlı hale getirmeyi belirten ilk bir problem ifadesi de yazabilirmişiz. Dolayısıyla problem ifadelerini artık, yani bizi yönlendirici problem ifadelerini yazmaya başlayabiliriz buradaki tanımlamalara göre. Örneğin bir numaradan başlıyoruz. Bir numarada şunları yazmamız mümkün ki bu bir kalıp aslında. Yani bakın şu ifadeyi olduğu gibi alabilirsin. Sadece şuraya bu zararlı durumda yapılacak olan ifade budur. Yine zararlı bir fonksiyon olduğunda kullanılacak olan ifade budur. Yani şuradaki yeşille yazılan kısım standart. Efendim yine iki numaralı için aynı şeyleri söylemek mümkün ki burada bağlantılar var tabii ki bu bağlantılara baktığımız zaman yani bununla bağlantısı var. Tabii ki bununla da bağlantısı var. Bununla ilgili de yazabiliriz. Ve buraya geldiğimizde işte burası bizim için de çok daha farklı olan bir yer. Çünkü biz çelişkilerin nasıl çözüleceğini biliyoruz. Yani buralar belki bize işte fiziksel etkilerin, kimyasal etkilerin ya da geometrik etkilerin kullanılmasını söylüyor. Ama burası doğrudan doğruya bize çelişkinin nasıl çözüleceğini bildiğimiz için doğrudan doğruya çelişkiye gidip o çelişkiyi ortadan kaldırırsanız zaten problemi çözmüş olursunuz. Örneğin şu dezavantajı yok edebilirseniz ya da şu dezavantajı yok edebilirseniz ya da bu dezavantajı yok edebilirsiniz ya da bunu yok edebilirseniz problemi yine çözersiniz. Bakın problemin kaynağı aslında bir tek şeye dayanıyor. Aşırı ısınma. Aşırı ısınmayı engellemeniz lazım. Ama aşırı ısınmayı engelleyemiyorsanız ki o sıcaklığa erişmeniz gerekiyorsa o zaman diğerlerini de yaptığınız zaman yine problemi çözebilirsiniz. Ama aşırı ısınmayı kökten kaldırabiliyorsanız o zaman problemi zaten diğerlerine uğraşmanıza da gerek. Diğerleri zaten otomatik olarak ortadan kalkacak demek. Evet, işte burası için ne yapıyoruz? Bir kere yüksek basınç için suyun pompalanmasını sağlayan, aynı zamanda fırının içerisine sızmasına sebep olmayan alternatif bir yol. Yüksek basıncı geliştirmenin bir yolunu bulun.
Ve çelişki çıkıyor işte. Çelişkiyi çözmenin bir yolunu bulacaksınız. Çelişkiyi çözmenin bir yolunu biliyoruz biz nasıl çözeceğimizi. Bu teknik çelişki olabilir, fiziksel çelişki olabilir. Ne olursa olsun her ikisini de nasıl çözüldüğünü biliyoruz. Yani öğreneceğiz. <laughs> Biliyoruz derken öğreneceğiz. Ha, yüksek basınç suyun pompalanmasını sağlasın fakat suyun içine de sızmasına sebep olmasın. Evet, bu şekilde her bir bölüm için yazabiliyoruz. Onları tek tek incelemeyelim. Esas önemli olan şurası yine dediğimiz gibi burada bir çelişki söz konusu. Bu çelişkide de bize şunu söylüyor. Yüksek sıcaklık cevher erimesini sağlasın ama aşırı ısınmaya da sebep olmasın. Yine bir çelişki var. Bu çelişkilerin nasıl çözül, nasıl çözülmesi gerektiğini de dediğim gibi çözüm yöntemlerini de öğreneceğiz. Bütün olarak eğer ele alacak olursanız üç cümlelik bir problem açıklamasından burada da gördüğünüz gibi on bir, yirmi iki, yirmi dört tane problem cümlesine erişiyorsunuz. Bu size probleme birçok farklı açıdan bakmanızı sağlayacak problem cümleleri ortaya koyuyor. Dediğim gibi yani bu kitabı tavsiye ederim. Eğer bulabilirseniz bir kopyasını mutlaka ele geçirin. Bu patent demiştim. Patentte şu patent. İnternetten bu patenti bulmaya çalışın. Bu makaleyi internette bulabilirsiniz. İndirip okumanızı istiyorum. Bugünkü anlatmış olduğum konunun bir uygulaması faydalı olacağını düşünüyorum. Okumanızda fayda var. Biraz hızlı geçtik. Mecburen öyle oldu. Aslında keşke uygulamaları da yapabiliyor olsak ama maalesef yapamıyoruz. Yüz yüze eğitim olmayınca bir takım sıkıntılar yaşıyoruz.